Uyudular mı?
Yani.
Bakıyorum da alışmışsın.
Çok.
Rahat mısın?
Evet. Senin haberin var mıydı bundan? Gelmek ister misin?
Aa yok ya. Ben almayayım. Çünkü ben odama gideceğim ve rahat rahat uyuyacağım. Hatta kapımı da kilitleyeceğim. O yüzden size iyi geceler.
Bir iyi geceler öpücüğü yok mu?
İyi geceler.
Gelirim birazdan.
Gelemezsin.
Geleceğim.
Kapımı kilitleyeceğim. Nereye geliyorsun?
Anahtarlar bende.
Anahtarın var da kapım var benim.
Hadi git.
Tatlı uykular. Hadi şarjörü.
Rahat ol.
Günaydın. Ne haber? Berit nerede? Uyanmadım hala.
Ateş abim uyuyor. Hem de Ateş abimin odasında. Leyla, Ateş abim dün gece bizimle beraber uyudu.
Aa, gerçekten mi ya?
Evet, evet.
Aa, çok sevindim, çok sevindim.
Hatta kim ikna etti biliyor musun? Tabii ki Aydos harcadı.
Aferin sana küçük bıldırcın seni. Ben şimdi gideyim Ateş abini ve Berit'i uyandırayım. Çünkü neden? Kahvaltı hazır. Değil mi ablacığım?
Evet ablacığım.
Aferin. İşte çocuk. Günaydın Füsun Hanım.
Günaydın. Geçmiş olsun tatlım. Çete gitgide daralıyor. Ben ihbar etmedim ama gelecek sefere garanti veremem tatlım. Zaman daralıyor, o yüzden elini çabuk tutsan iyi olur.
Çok iyi anladım Füsun Hanım, merak etmeyin.
İyi, anladıysan sevindim.
Şeytanın kız kardeşi ya.
Evet, menemen de hazır. Of of of, mis gibi kokuyor. Hadi yumulun lan namussuzlar. Ne oluyoruz ya sabah sabah? Meyro,
Afiyet olsun.
Yemiyorsanız yemeyin lan. Hepsi bana kaldı nasıl olsa. Siz böyle trip yapın bakalım.
Ne oluyor?
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Ben demiştim o da seni seviyor.
Ne? Ne diyorsun?
Bir dakika. Biz konuşmadık mı bunlar aramızda kimseye söylemeyeceğiz demedik mi?
Tamam pardon bir dakika ben de buradayım.
Bir kere biz kız sözü verdik, değil mi?
Evet.
O zaman ne yapacaktık?
Hayır, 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 hayır. Küçük yapma, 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 yapma.
Ben de. Günaydın.
Ben de sana yeter, yeter, yeter ya.
Yeni odan hayırlı olsun. Günaydın. Uyanın tembeller.
Yapma, yapmayın arkadaşlar. Zaman. Sana yaparım, ben de sana yaparım, ben de sana yaparım.